Merhabalar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklamalar ard arda gelmeye devam ediyor. Bir önceki videomuzda yaygın eğitim kurumlarında yüz yüze eğitime geçilmişti. Bunun bilgisini sizlerle paylaşmıştık. Ayrıca web sayfamızda da ilgili duyurulara ulaşabilirsiniz. Şimdi ise özel öğretim kurumlarında yüz yüze uzaktan eğitim kararını ele alacağız. Resmi açıklamamız geldi arkadaşlar. Yapılan açıklamaya bakalım sizlerle birlikte. Açıklamamıza baktığımız zaman özel okul öncesi eğitim kurumlarında özel anaokulu ve özel okullardaki ana sınıflar yüz yüze eğitim yapacaklar. Özel ilkokul, ortaokul ve ortaöğretim kurumları ile özel gereksinimli öğrencilerimizin devam ettiği özel eğitim okul ve sınıflarında resmi okullarda uygulanan yüz yüze eğitimi uzaktan eğitim kararları uygulanacaktır. Özel okulların sekiz ve on ikinci sınıf öğrencilerine bakanlığın belirtilen koşullara uyulması şartıyla takviye kursları açılarak yüz yüze eğitime başlanacak. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde yüz yüze eğitime devam edilecek. Özel öğretim kurslarında sadece on ikinci sınıfa mezun öğrenciler için yüz yüze eğitime devam edilecektir. Motorlu taşıt sürücüleri kursları, havacılık ve denizcilik kursları, özel ulaştırma hizmetleri, mesleki eğitim ve geliştirme kursları ile iş makineleri sürücü eğitim kurslarına devam eden kursiyerlerin bireysel yapılan uygulama eğitimlerinde yüz yüze, teorik eğitimlerinde ise uzaktan eğitim yöntemiyle devam edilecektir. Önemli bir noktadır. Belirtilen kurslara devam eden kursiyerlere yönelik hafta sonları düzenlemesi zorunlu olan direksiyon eğitim sınavları ile diğer teorik ve uygulama sınavları hafta sonu günlerinde yapılmaya devam edilecektir. Diğer özel öğretim kurumlarında eğitim gören faaliyetlere uzaktan eğitim yöntemiyle devam edilecek. Yapılan açıklama bu yöndeydi. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ard arda açıklamalar gelmekte. Bizler de anında sizlerle paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmanızı sağlıyoruz. Arkadaşlar, sesimize kulak veriyorsanız ve kanalımıza hala abone değilseniz, çünkü yüzde seksenlik bir kısım var, lütfen abone olun arkadaşlar. Çünkü bizler sizler için gece gündüz demeden işlerimizi bir kenara bırakıp anında bilgi verebilmek için çabalıyoruz. Sizler de abone olarak bizlere lütfen destek olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.